Müjdemi isterim ya. Düğünümüz var yarın. Yarın. Bak. Bak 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 ne yazıyor burada? Kaya, Suna. Görüyorsunuz. Carlos. Carlos bir acı kahve. Oo. Allah Allah. Oh.
Allah'ım, Allah'ım.
Hayır baba.
Ne hayır baba? Ya memur da geldi. Haydi ya haydi. Buyurun buyurun buyurun. Her şey hazır mı? Buyurun.
Bilmiyorum abi, bilmiyorum nereye gidiyoruz ya, bilmiyorum.
Ne oldu?
Lan of of.
Tamam.
Ver kalemi ver. Suna.
Dedin ki ya Ferit, benim böyle şeylerle işim olmaz. Ben salak mıyım böyle şeyler?
Ne konuşacaksın acaba? Seyran ben Pelin'i kaçırmaya gittim. Dayısı da bana bir kamyon dayak attı mı diyeceğim. Ne diyeceğim? Abi bak. Okey.